Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-A B D İş Konseyi tarafından düzenlenen on beşinci Türkiye Yatırım Konferansı çerçevesinde Amerikalı ve Türk iş adamları ile bir araya geldi. Bir gelenek haline gelen bu buluşmanın iki ülke iş çevrelerine yeni işbirlikleri ve ortaklıklar için önemli bir imkan sunduğuna inandığını kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomik ve ticari konuların Amerika ile münasebetlerinin en önemli boyutlarından birini teşkil ettiğini ifade etti. Amerika'nın son iki senedir Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ikinci, en fazla ithalat yaptığı beşinci ülke olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, ikili ticaret hacminin geçtiğimiz yıl otuz milyar doları aştığını söyledi. Erdoğan pek çok defa ifade ettiğim üzere ikili ticaret göstergelerini istikrarlı şekilde arttırmak için büyük bir potansiyele sahibiz dedi.
Ekonomik ve ticari konular Amerika ile münasebetlerimizin en önemli boyutlarından birini teşkil ediyor. Amerika son iki senedir en fazla ihracat yaptığımız ikinci, en fazla ithalat yaptığımız beşinci ülke oldu. İkili ticaret hacmimiz geçtiğimiz yıl otuz milyar doları aştı. Pek çok defa ifade ettiğim üzere ikili ticaret göstergelerini istikrarlı şekilde artırmak için büyük bir potansiyele sahibiz. yüz milyar dolarlık ortak hedefimize iyi bir planlamayla ulaşabileceğimize bütün samimiyetimle inanıyorum. Bunun için demir çelik ve alüminyum sektöründeki ilave gümrük vergileri, soruşturmalar ve CAATSA yaptırımları gibi tek taraflı uygulamaların artık terk edilmesi gerekiyor. Siz sektör temsilcilerinden de ilgili kurumlar nezdinde karşılıklı olarak kaybetmemize neden olan engellemelerin kaldırılması amacıyla gerekli girişimlerde bulunmanızı bekliyoruz. Değerli misafirler, Türkiye büyük, güçlü ve potansiyeli son derece yüksek bir ekonomi. Bugün dünyada hem nüfusu seksen beş milyonu aşan hem de kişi başına geliri on üç bin doların üzerinde olan sadece beş ülke var. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Rusya, Meksika ve Türkiye. Son yirmi yılda ise ortalama yüzde beş virgül dört oranında büyüdük.